Sakin ol. Sakin ol, kes şu ağlamayı. Bak sonra bizi de ağlatacaksın.
Olan olmuş güzel bayan. Bakın hepsi geçti.
Geçti tabii. Hepsi üzerimden geçti.
Peki o kişileri bir daha görsen tanır mısın? Sana tecavüz edenleri yani.
Tanırım tabii. O suratları nerede görsem tanırım.
Evet hanımefendi, bir bakın bakalım bunlardan hangisiydi ya da hangileriydi?
Merak etmeyin güzel bayan, onlar sizi göremez.
Şu ikisiydi galiba.
Galiba mı?
Yok yok, kesinlikle o ikisiydi işte.
Tamam, anlaşıldı. Evet, o ikisini tutuklayın, diğerleri gidebilir. Evet, sıradakini alalım.
Buyurun güzel bayan.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk komiserim, hayırlı çalışmalar olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Mevzu neydi acaba?
Ee, mevzu gayet basit komiserim. Adamın biri çarpıp kaçmış bu yayaya.
Hadi ya. Peki plakasını falan alamadınız mı?
E, plakasını falan alamadık da komiserim, tekerleğini falan aldık. Lazımsa vereyim tekerlek.
Yok yok, gerek yok, sağ olun, teşekkür ederim. Şu uzunları kapatıp kısalara yakın, gözümü alıyor.
Başla.
Evet, bir bakın bakalım. Şoförü teşhis edebilecek misiniz?
Hay hay efendim, şu dikiz aynasından bir bakayım. Ee, aa, evet, şu uzun sivri biber gibi olan efendim.
Şu uzun sivri biber gibi. Şu uzunun bir güzel ifadesini alın bakalım.
Evet efendim.
Evet, sıradaki gelsin.
Sağ ol, hoşça kalın.
Bu kim çocuklar?
Mağdur efendim.
Mağdur mu? Ne mağduru?
Evet, kendisi bankacı efendim.
Bankacı mı? Ne olmuş bankacıysa?
Batık bankacı efendim, batık.
Batık bankacı mı? Milletin paralarını batırmış yani. E o zaman ne işi var camın bu tarafında?
Ama sayın komiserim, davacı olan kendisi.
Davacı mı? Hem milleti dolandırmış hem de davacı mı?
E, vallahi tuhaf ama kendi dolandırdığı kişileri teşhis etmek istiyor efendim.
Öyle mi efendi?
Evet sayın komiser, teşhis etmek istiyorum. Benim hislerim, pardon, teşhislerim çok kuvvetlidir.
Neden peki?
<laughs> Neden olacak efendim? Bu millet akıllanmaz ki. Yarın bir gün ya gene bana paralarını yatırmak isterlerse nerede bulacaklar beni? Ama bu sefer ben onları bulacağım. Bu insanların yüzlerini unutmak istemiyorum. Alıştırdılar çünkü bir kere. Hem de çok fena alıştırdılar. <laughs> Hadi hadi. Şunları teşhis edeyim de gideyim ben. Başımda bir sürü dava var şu sıralar.
Bunlar mıydı peki dolandırdığınız insanlar?
Evet, evet bunlardı komiser bey. Bu saf ve keriz, e, aman temiz insanları dünyanın neresinde olsa tanırım.
O- Oğlum baksana, bir terslik yok mu sence? Neden suçlu bu tarafta da suçsuzlar camın arkasında?
Ee, bu işte suçlu olanlar biraz da bizleriz galiba.
Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe.